Bir tane fazla doldurdun Ömer.
Ya Oğulcan'a da doldurdum da. Neyse siz içersiniz.
Biz içeriz içmesine de bu küslük nereye kadar böyle devam edecek?
Harbiden yani iyice küstünüz. Tek kelime bile etmiyorsunuz.
Oğulcan'la Süsen bu garipliğe son verip bana anlatana kadar böyle. Ayrıca bana sormayın yani. Konu benden bağımsız.
Süsen'le de mi küstün?
Aynen öyle. Anlatana kadar böyle. Yapacak bir şey yok. Hadi çalışalım.
Kuzular. Size kek yaptım.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk kızım.
Eline sağlık yenge.
Afiyet olsun canımın içi. Hı. Al kuzum. Al canımın içi. Al Ömer'im. Heh. Hayırlı olsun, yeniden çekirdek aile oluyoruz.
O ne demek?
Ananla babanı gördüm bugün. El ele tutuşmuşlardı, muhabbet kuşu gibi geziyorlardı vallahi.
Evet öyle bir şey var.
Ömer niye hiç söylemedin?
Ya ben de yeni öğrendim ama böyle bir flörtleşme durumları var.
Hmm. Yani mutlu finalle biten büyük bir aşk hikayesi.
Öyle kızım öyle. Kolay mı? yirmi senelik mazileri var.
Yani bekar insanlar. Kim ne diyecek ki?
Ay ben çok sevindim vallahi biliyor musun? <laughs> Şimdi Akif Bey de Nebati'ne döndü ya. Herkes yuvasında. Ay bunlar evlenirse size de gün doğar. Belki yanlarına alırlar sizleri. Heh. E hadi. Hadi ya kızım sen de şu kekten hep Ömer yedi. Vallahi ben de rejimdeyim, kilo vermeye çalışıyorum ama tadına baksam mı acaba? Ha?
Ya bir tane bir şey olmaz ya.
Eh şuna bir şey olmaz. Vallahi elime sağlık, pek güzel yapmışım. Ah bunu kim düşündü? Hissi kablel vuku.
Öğrenilmiş.
İçime doğdu.
Evet.
Hissi kalbi buku. Kek de çok iyi yenge, eline sağlık.